Bastırdığımız duygularımız ve düşüncelerimiz ortadan böyle birdenbire kaybolmuyor sevgili dostlar. Ne yazık ki üzülüyoruz, üzülmemiş gibi yapıyoruz. Kızıyoruz, kızmamış gibi yapıyoruz. Gerçekten hayal kırıklığı yaşıyoruz, hiç umurumuzda değilmiş gibi yapıyoruz. Öfkeleniyoruz, hiç öfkelenmemiş gibi davranıyoruz. Ve ne yazık ki hissettiğimiz hiçbir duygu diye yok olup gitmiyor. Bu duygular bizim bedenimizde, zihnimizde, ruhumuzda koca bir ağırlık yapıyor. Ve her ifade edilmemiş duygu bir gün kaç yaşında olursanız olun hastalık olarak bedeninize geri dönüyor. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Önce şundan başlayalım. Anksiyete, yani kaygı bozukluğu. Eğer siz birine hayır diyemiyorsanız, kırıldığınızı ifade edemiyorsanız, yani duygularınızı dile getiremiyorsanız bir yerden sonra böyle fokur fokur sizin zihninizde, iç dünyanızda bir şeyler sizi rahatsız etmeye başlıyor. Geleceğe dair ciddi bir şekilde kaygılanmaya başlıyorsunuz. Çünkü zihin şu anda kendini ifade edemiyor, duygularını ifade edemiyor ve bu duyguları bir şekilde bedensel hastalıklarla atması gerekiyor. Eğer atmazsa Allah korusun, ancak kul da kendini korusun. Kalp krizi, beyin kanaması ve kanser, yoğun stres bunların hepsinin temel faktörü. Hastalıklar olarak ortaya çıkıyor. O yüzden belli bir noktada psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkıyor olması kişiyi olabilecek olan mevcut kötü hastalıklardan korumuş oluyor sevgili dostlar. Bu önemli. Ve kişi bir noktadan sonra geleceğe dair kaygı, korku, endişe yaşamaya başlıyor. İfade edilmemiş olan duygular anksiyete olarak ortaya çıkmış oluyor. Bir diğer psikolojik rahatsızlığımız ise depresyon. Yavaş yavaş kişi dış dünyayla bağlantısını koparıyor. Artık yavaş yavaş yavaşlamaya başlıyor hayatı. Bir şeyler hissetmemeye başlıyor ve depresyon bir içe dönüş halidir. İnsanın yaslarını tutmadığı ve şu anda yaslarını tuttuğu bir dönemdir. Depresyon bir yas tutma dönemidir. Nedir bu? Geçmiş hesaplaşmalar, o zaman şunu diyecektim diyemedim, bana şöyle davranmışlardı, bunun karşılığını şöyle verecektim veremedim, o zaman kırılmıştım, söyleyecektim, söyleyemedim diye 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 zihnimiz hummalı bir çalışmaya başlıyor. Ve geçmişi tıkır tıkır böyle film şeridi gibi gözümüzün önünden geçirmeye başlıyor. Ve bir yerden sonra da depresyonun içerisine girmiş oluyoruz. O yapamadıklarımızın yasını tutuyoruz ve sizinle şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Önceden Anadolu'da depresyona ne derlermiş biliyor musunuz? Gönül yorgunluğu. Gönlüm çok yorgun deme biçimi. Yani hani şey derler ya, ya bu gönül neler neler gördü. Hani hala ayakta kalmaya çalışıyor. İşte depresyon o gönül yorgunluğunun en büyük işaretidir. Yası tutulmamış duyguların en büyük dışa vurumudur depresyon.
Bir diğer yaşadığımız sıkıntı ise psikolojik olarak öfke patlamaları sevgili dostlar. Her öfke aslında sessiz bir çığlıktır, bir yardım çığlığı. Ne demek? Beni gör, beni sev, bana değer ver, benim sesimi duy deme biçimidir. Çünkü o kişi susar, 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 içine atar, atar, usul usul yapar, itaat eder, hiçbir şey yapmaz. Kapı duvar olur, hiçbir şey yapmaz. Sonra birden bir güç gelir. Öfkeli insanları lütfen gözünüzün önüne getirin. Şey dersiniz, delirmiş gibi bu. Ne yapıyor bu burada? Kendini kaybeder, ağzından çıkanı kulağı duymaz, ona buna saldırır, kendine vurur. Şöyle dövünenleri görürsünüz, kendine vuran insanları ya da işte kafasını ah benim aptal kafam diyenlere. Belki siz yapıyorsunuzdur ya da çevrenizde bunu yapan birine şahit olmuşsunuzdur. Bu şu demek, böyle dövünen ve kendine vuran birey kendisini suçluyor demektir. Her şeyin suçlusu benim. Bu yüzden de cezalandırmak için kendine vurur. Sürekli kendine vuran insanların da kanser olma ihtimali çok yüksektir. Lütfen bu bilgiyi bir yerde tutun. Çünkü içe atıyorsunuz, daha çok duygu yutuyorsunuz, kendinize vuruyorsunuz ya da dizlerinize vuruyorsunuz. İçeride büyüyen duygu dışarı çıkamadı mı kanser buna davetiyedir. O yüzden aşırı öfke nöbetleri geçiriyor olmanız, öfke patlamaları geçiriyor olmanız yine bastırdığınız duygu ve düşüncelerin yoğun olmasından kaynaklanır. Anlaşılmamış bireyler oldukça öfke patlamaları yaşar. Sevgi görmemiş, şefkat görmemiş, merhamet görmemiş, dinlenilmemiş, ona saygı duyulmamış insanlar yoğun bir şekilde öfke patlamaları yaşar. Hiçbir şey durduk yere olmuyor. Ne yazık ki bir bardak durduk yere taşmıyor. Her şeyin bir limiti var, insanın da bir limiti var. Şuradan sonra taşınca her şey ne yazık ki boşa geçmiş oluyor. Ve bahsetmem gereken bir diğer önemli nokta ise sevgili dostlar, yaşadığımız, o bastırdığımız yoğun duygular bir şekilde bize eklem ve kas ağrıları olarak geri döner. Nasıl olur? Eğer yoğun öfkeliyseniz ve üzerinizde fazla sorumluluk varsa bedeninizde kronik olarak artık boyun ağrısı, sırt ağrısı vardır ve baş ağrısı vardır. Bu üçü hayatınızda yoğunsa bu şu demektir. Tekrar altını çiziyorum. Yoğun sorumluluk, bastırılmış duygular ve öfke, anlaşılmamış insanların yoğun olarak bedenleri bu şekilde tepkime gösterir. Eğer midenizde mide problemleriniz varsa, bu çok önemli. Mide de bizim ikinci beynimizdir. Bu şu anlama gelmektedir. Hazmedemediğim durumlar, duygular, olaylar içerisindeyim demektir. Midenizle alakalı problemleriniz varsa durun ve düşünün. Kendinize şu soruyu sorun. Ben kimin hangi yaptığını hazmedemiyorum demek, kabul edemiyorum deme biçimidir. Bu alt metinde şu demektir. Ben bunu hak etmiyorum. Kendisine bir isyan vardır, bir öfke vardır. Ve son olarak en önemli noktalardan biri de şu.
Eğer sık sık bağışıklık sisteminiz düşüyorsa, sürekli hasta oluyorsanız bu şu demektir. Kendim bir şekilde birileri tarafından değer görmüyorum, görünmüyorum, fark edilmiyorum. Bu yüzden bilinç dışınızda sevgiyi, değeri, ilgiyi almayı şöyle öğrenmiştir. Bu çocukluktan gelen bir şeydir. Sık sık hastalanırsam birileri beni görür, birileri beni fark eder, birileri benimle ilgilenir. Bu şu demektir, doktora gittiğinizde bile doktordan bakım alıyorsunuz. Ya da işte bir anneniz çorba yapıyor, eşiniz bir çorba yapıyor ya da geliyor ateşin var mı senin diyor, bakıyor. Bakım alıyorsunuz. Eğer sevgiyi talep etmeyi bilmiyorsanız ve sevgisiz kaldıysanız sürekli bağışıklık sisteminizi düşürerek kendinizi hasta edersiniz ve yakın çevrenizden, yakın çevrenizden de o desteği alamıyorsanız doktorlardan, hemşirelerden bu bakımı almaya çalışırsınız. O yüzden sevgili dostlar, bu videonun amacı ne? Susmayacağız. Ama bunu nasıl yapacağız derseniz nezaketle yapacağız. Şunu da diyebilirsiniz, ya Tuba Hanım ben söyledim ama anlamadı. Önemli değil. Yeter ki konuş, yeter ki söyle, yeter ki tepki ver, dur de. Bu beni rahatsız etti. Bundan sonra böyle davranırsan seninle arama mesafe koyacağım. Böyle yapmaya devam edersen ilişkimizi gözden geçireceğim. Bu yaptığın şeyi asla kabul etmiyorum. Bir daha olursa gerçekten çok ciddi ve radikal kararlar alacağım. Bu benim için hassas bir nokta. Bana böyle yapmana izin vermiyorum cümlelerini kuracaksınız sevgili dostlar. İnanın sadece olan ölene oluyor. Herkesin biricik hayatı var ve biricik hayatımızda da biz kendimizi koruyamıyorsak sevdiklerimizi de koruyamayız. Gün gelir çok seviyorum dediğiniz insanlar da size bir darbe vurur ki kendinize gelemezsiniz. Bu yüzden önce ben demek sağlıklı bir ilişki, kendimle ilişki kurmak demek. Bu beni rahatsız ediyor. Ben bunu seviyorum, ben bunu kabul etmiyorum demek sizin kendinize yapabileceğiniz en büyük yatırım. Anlaştık mı? Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.